İlker Bey, öncelikle merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Toplantı davetimizi kabul ettiniz bu tarafta. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Öncelikle biz sizleri tanıyalım isteriz.
Tabii, ben İlker BATILI, yaklaşık 2017'nin ortasından beri Direk Holding bünyesinde çalışıyorum. Direk Holding turizm otelcilik tarafında faaliyet gösteren bir firma. İstanbul'da ve İzmir'de iki otelimiz bulunmakta şu anda. Bu şekilde devam ediyoruz aslında.
Anladım. Burada da yine BulutTahsilat tarafında sizlerle uzun yıllardan beri çalışıyoruz. Bu kısımda 3 yılı aşkın bir iş ortaklığımız var. Aslında bu iş ortaklığına istinaden de Bulut Tahsilat'ın size neler kattığını bir de sizin ağzınızdan dinlemek istiyoruz. Sizlere sorular sormak istiyorum ve kıymetli görüşlerinizi de burada sizlerden duymak istiyoruz. İlk olarak BulutTahsilat kullanmadan önceki ve sonraki iş süreçlerinizde ne gibi değişiklikler oldu İlker Bey?
Sizin de söylediğiniz gibi zaten biz 2020 yılının sonları gibi aslında pandemi sonrasında birkaç ihtiyacımız bulundu. Yani daha öncesinde biz ki BulutTahsilat'ı bizim tamamen tanışmamıza sebep olan şey, biz sanal post tarafında bir ihtiyacımız bulunuyordu. Daha öncesinde ödemeleri mail order yöntemiyle alıyorduk ama bu bize tabii ki de bazı gelir kayıpları yaşatabiliyordu. Yani bu tarafta bizim dezavantajlarımız vardı. Bu kısımdaki dezavantajlarımızı tamamen kaldırmak istiyorduk. Bu nedenle bir çalışma ortağı arayışımız oldu. Bulut Tahsilat'la bu şekilde tanıştık. Sonrasında tabii biz yola biraz daha sanal post tarafıyla çıktık ama sizlerden gelen farklı öneriler de oldu. Onları da tabii bizim hoşumuza giden kısımlar, bizim de işimize yarayabilecek kısımlardı. Yine aynı şekilde çalıştık. İşte bunun için de sizler de çok iyi biliyorsunuz. İşte post detay kısımları ki bizde yine çok kullanılıyor. Nakit akışı, aynı zamanda ERP entegrasyonu. Tabii bu kısımda evet biz de harici aracı kurumlarla çalıştık ama ERP entegrasyonu da tabii bizim için iş süreçlerinde iş sürecimizi bayağı hızlandırıcı bir durum oldu.
İkinci olarak satış sonrası destek hizmetlerinizden memnun musunuz? Yani ürünümüzü, BulutTahsilat ürünümüzü kullandıktan sonra sizlere sunmuş olduğumuz hizmetlerden burada destek olabilir, üründe herhangi bir sorun olduğunda anlık çözümlerimiz olabilir. Bir de buradaki kısımlarda sizlerden görüşlerinizi dinlemek istiyoruz İlker Bey.
Bulut Tahsilat'ın destek kısmında sağ olsunlar hani bizim için en güzel kısım biraz da bir şey oluyor. Bu biraz hani kişiye özel veya firmaya özel böyle bir müşteri temsilcisi anlayışı gibi bir sistem aslında. Çünkü örnek veriyorum şu an biraz daha işte helpdesk süreçleri nasıl oluyor?
İşte ya arama ya da mail atma yöntemiyle. Ama biz ne yapıyoruz? Arayacağımız zaman arayacağımız kişiyi biliyoruz veya mail atacağımız zaman mail atacağımız kişiyi biliyoruz. Bu süreçte bizim için bayağı avantajlı oluyor. Yani arkadaşlar veya işte dediğim gibi tamamen bizim çalışanlarımız da çok fazla zorlanmıyorlar kendilerini açıklamakta veya daha öncesinde belli başlı daha öncesinde de yaşadıkları problem olduysa eğer helpdesk veren arkadaş da zaten evet ben bu süreci daha öncesinde ben yönettim zaten deyip çok kısa sürede çözebiliyor. O sürede o anlamda bizim için de çok avantajlı oluyor.
Çok teşekkür ederiz kıymetli görüşleriniz için. Son olarak da turizm sektörünün dev firmalarındansınız. Bu yoğun hacim neticesindeki operasyonunuzun BulutTahsilat ile hafiflediğini söyleyebilir misiniz?
Kesinlikle söyleyebiliriz. Aslında tabii bu tarz uygulamalar kullanmaya başlanmadan önce farklı geliyor. Yani belki yönetim kurulu tarafında gereksiz olarak da görünebilir ama çalışan tarafında bakarsak kullanmaya başladıktan sonra dediğim gibi tamamen iş sürelerini çok kısaltma anlamında çok faydalı oluyor. Örnek veriyorum, işte bir personelin biraz önce bahsettiğim ERP entegrasyonu, bir nakit akışını tek tek ERP programına girmesinden ziyade işte yüzlerce nakit akışını tek bir tuşla içeriye aktarması çok ciddi seviyede bir zaman avantajı oluyor. Yani dediğim gibi kesinlikle oluyor diyebilirim.
Çok sağ olun İlker Bey, kıymetli görüşleriniz için.
Size sağ olun.
Umarız sizlerle bu çalışmış olduğumuz sürenin daha fazlası kadarıyla uzun dönemler çalışıyor oluruz. Sizlere hizmet sunmaktan BulutTahsilat olarak çok mutluluk duyuyoruz. Tekrardan çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. İş ortaklığımız umarım devam eder.
Çok sağ olun.
Açık bankacılık şimdi rahat. BulutTahsilat.